Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde when ve if yapılarını inceleyeceğiz. Öncelikle bunlara birer örnek vererek başlayalım. If I feel better tomorrow, I will return to work. If I feel better. Eğer, burada if eğer anlamına geliyor. If I feel better, eğer daha iyi hissedersem, feel hissetmek demek, better daha iyi demek. Eğer daha iyi hissedersem ne zaman? Tomorrow. Yarın eğer daha iyi hissedersem I will return, geri döneceğim. Will'i biliyorsunuz, gelecek zaman. I will return, geri döneceğim. Nereye? To work. İşe geri döneceğim. Eğer yarın kendimi daha iyi hissedersem işe geri döneceğim. Buradaki if'in anlamı eğer. Türkçedeki eğer kelimesine denk geliyor. When we finish, when we finish, let's go have lunch. When we finish. We finish bitirmek demek. Yani biz bitiririz anlamına geliyor. When'le birlikte biz bitirdiğimiz zaman anlamına geliyor. Biz bitirdiğimiz zaman let's go, hadi gidelim. Nereye? Have lunch. Öğle yemeği, öğlen yemeğine. Yani gidip öğlen yemeği yapalım. Öğle yemeği yiyelim. Bitirdiğimiz zaman when we finish, yani bir işi yapıyorlar. O işten bahsediyor. When we finish, bitirdiğimiz zaman let's go have lunch. Hadi gidip öğlen yemeği yiyelim. Önce when'le başlayalım. Daha sonra da if'le ilgili örneklerimizi görelim. I will call you when I arrive at work. I will call you. Seni arayacağım. I will call, arayacağım. Will'i biliyorsunuz, gelecek zaman. I will call you. Seni arayacağım. Ne zaman? When I arrive at work. Ulaştığım zaman nereye? At work. İşe ulaştığım zaman seni arayacağım. Telefonla. When it rains, yağmur yağdığı zaman. It rains, yağmur yağmak anlamına geliyor. When'le birlikte yağmur yağdığı zaman. We will stay at home. We will stay, kalacağız. Will'i biliyorsunuz yine gelecek zaman. We will stay, kalacağız. Nerede? At home, evde kalacağız. Yağmur yağdığı zaman evde kalacağız. I always check my emails when I wake up. I always check. Her zaman, ben her zaman kontrol ederim. Check, kontrol etmek demek. Neyi? My emails. E-maillerimi kontrol ederim. Ne zaman? When I wake up. Uyandığım zaman. Wake up uyanmak demek. When I wake up da uyandığım zaman e-maillerimi kontrol ederim.
Let me know. Ya beni bildir anlamına geliyor. Beni bilgilendir anlamına geliyor. Ne zaman? When you finish cleaning the house. When you finish. Bitirdiğin zaman anlamına geliyor. When you finish. Neyi? Cleaning the house. Evi temizlemeyi bitirdiğin zaman bana bildir, bana söyle anlamına geliyor. Let me know, beni bildir, bana bildir anlamına geliyor. We will start eating when my father arrives. We will start eating. Biz başlayacağız. Gördüğünüz gibi we, biz demek. We will start, başlayacağız. Neye? Eating. Yemeğe başlayacağız. Ne zaman? When my father arrives. Babam, my father arrives ulaşmak demek. When my father arrives da babam ulaştığı zaman yemek yemeye başlayacağız anlamına geliyor. The computer restarts. Bilgisayar, the computer bilgisayar demek. Restarts, yeniden başlar. Ne zaman? Yani ne durumda? When you click here. Buraya tıkladığın zaman. Click biliyorsun, click tıklamak demek. Here de burası demek. Orada bir yeri gösteriyor. Diyor ki buraya tıkladığın zaman bilgisayar yeniden başlar. I will ask him to bring some food when I see him. I will ask him. Ona soracağım, ondan isteyeceğim anlamına geliyor. Ondan burada normalde ask sormak demek ama aynı zamanda değişik yerlerde istemek anlamına da geliyor Türkçedeki. I will ask him, ondan isteyeceğim. Ne isteyeceğim? To bring some food. Getirmesini, bring getirmek demek. Neyi getirmek? Some food. Biraz yiyecek getirmesini isteyeceğim. Ondan. Ne zaman? When I see him. I see görmek demek. Kimi? Onu. Onu gördüğüm zaman ondan biraz yemek getirmesini isteyeceğim. When you see him, when you see him. See görmek yine him onu, onu gördüğün zaman anlamına geliyor. When you see him, onu gördüğün zaman tell him, ona anlat. Neyi anlat? I want to talk to him. I want istiyorum. Neyi? To talk to him. Onunla konuşmak. Onu gördüğün zaman onunla konuşmak istediğimi ona söyle anlamına geliyor beraber. Hani böyle biraz karışık gibi duruyor ama yavaş yavaş anlayacaksınız. Yani kullandıkça şeyini kavrayacaksınız, mantığını kavrayacaksınız. When I was a child, ben çocukken. I was a child, ben çocuktum anlamına geliyor. When'i kullandığımız zaman da ben çocukken anlamına geliyor. Çocuk olduğum zamanlar anlamına geliyor. I used to watch cartoons. I used to watch izlerdim. Yani geçmişte izlerdim ama artık izlemiyorum anlamına geliyor. I used to watch izlerdim. Ne? Cartoons, çizgi film. Cartoons, çizgi film demek. When I was a child, çocukken I used to watch cartoons. Çizgi film izlerdim.
When she grows up, when she grows up, o büyüdüğü zaman, grows up büyümek demek. O büyüdüğü zaman she wants to be a doctor. She wants istemek, istiyor. Ne istiyor? To be a doctor. Doktor olmak istiyor. Büyüdüğü zaman doktor olmak istiyor. When she finishes her homework, when she finishes, finish bitirmek demek. Neyi? Her homework. Ev ödevlerini bitirdiği zaman anlamına geliyor. When'le birlikte ev ödevlerini bitirdiği zaman she can watch TV. Can'i biliyorsun, yapabilmek, edebilmek anlamına geliyor. Neyi? Watch. İzleyebilmek. İzleyebilir. Neyi? TV. Ev ödevlerini bitirdiği zaman televizyon izleyebilir anlamına geliyor. When the movie starts, the movie starts, film başlamak anlamına geliyor. When'le birlikte film başladığı zaman ne yap diyor? Please be quiet. Lütfen, please lütfen demek. Be quiet da sessiz ol. Yani emir cümlesi gibi bir şey. Yani ondan direktmen istiyor. Be quiet. Yani sessiz, be olmak demek. Quiet sessiz, sessiz ol anlamına geliyor. Film başladığı zaman sessiz ol. Söylüyor yani birisine. When I visited China, when I visited China. Visit ziyaret etmek demek. China, Çin demek zaten. Çin'i ziyaret ettiğim zaman I tried, denedim. Ne denemişim? Chinese food. Çin yemekleri denemişim. Nasıl? For the first time. First time ilk kez demek. İlk defa olarak Çin yemeklerini denedim. Ne zaman? When I visited China. Çin'i ziyaret ettiğim zaman. When I arrived at the meeting. When I arrived. Ulaştığım zaman. Nereye? At the meeting. Toplantıya ulaştığım zaman. Everyone was already there. Herkes was already there. Çoktan oradaydı. Already çoktan demek. There zaten orada anlamına geliyor. Everyone was already there. Herkes çoktan oradaydı. Ben toplantıya ulaştığım zaman, meeting'e ulaştığım zaman herkes çoktan oradaydı. When I get my salary. Salary maaş demek. When I get my salary, maaşımı aldığım zaman I will go to an expensive restaurant. I will go. Gideceğim. Nereye? To an expensive restaurant. Expensive pahalı demek. Restoranta biliyorsunuz restoran. Pahalı bir restoranta gideceğim. When I have free time. Free time boş zaman demek. Free boş demek. Time zaman demek. When I have free time, boş zamanım olduğu zaman, boş zamanlarında, boş zamanım olduğu zaman I listen to music. Müzik dinlerim. Boş zamanlarında müzik dinlerim. Boş zamanım olduğu zamanlar müzik dinlerim. Şimdi if yapısına geçelim. If bildiğin dediğimiz gibi eğer anlamına geliyor.
If it rains, eğer yağmur yağarsa, we will stay at home. Kalacağız. We will stay, kalacağız. Nerede? At home. Evde kalacağız. If you study, eğer çalışırsan, you will get a better score. You will get, alacaksın, edineceksin. Ne edineceksin? A better score. Daha iyi bir puan getireceksin. Daha iyi bir derece edineceksin. Daha yüksek bir puan alacaksın anlamına geliyor. If I see her, eğer onu görürsem, I will tell him, I will tell her olacak burada. I will tell her to come to the party. I will tell her, ona anlatacağım, söyleyeceğim. Neyi söyleyeceğim? To come to the party. Partiye gelmesini söyleyeceğim. Eğer onu görürsem ona partiye gelmesini söyleyeceğim. If I had enough money, eğer yeterli param olsaydı. If I had enough money, enough yeterli demek. Money bildiğiniz gibi para demek. If I had enough money, eğer yeterli param olsaydı, I would buy a new car. I would buy, yeni bir araba alırdım. Yani burada param yoktur aslında. Yani sadece eğer yeterli param olsaydı I would buy, alırdım. Ne alırdım? A new car. Yeni bir araba alırdım. If you are hungry, eğer diyor açsan, there is food. Yiyecek var. Nerede? In the refrigerator. Refrigerator buzdolabı demek. There is food. Yiyecek var. Nerede? In the refrigerator. Refrigerator'ın içinde, yani buzdolabının içinde yiyecek var. Eğer açsan buzdolabının içerisinde yiyecek var diyor. Birisi geliyor mesela eve. Şahsa diyoruz ki eğer açsan buzdolabında yiyecek var. If I were you, eğer ben sen olsaydım, senin yerinde olsaydım anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi I'dan sonra was değil de were gelmiş. Burada senin yerinde olsaydım anlamına geliyor. I would accept, kabul ederdim. Neyi? That job offer. O iş teklifini, offer teklif demek, job iş demek, job offer da iş teklifi demek. O iş teklifini kabul ederdim. Nasıl durumda? Eğer ben senin yerinde olsaydım. If he calls, eğer o ararsa, tell him, ona anlat, şunu anlat. I will be at work. Benim işte olacağımı anlat. Ona söyle ki ben işte olacağım anlamına geliyor. If it snows tomorrow, eğer kar yağarsa, eğer kar yağarsa ne zaman? Tomorrow. Eğer yarın kar yağarsa we will not go. Gitmeyeceğiz. Nereye? To school. Okula gitmeyeceğiz. Eğer yarın yağmur yağarsa okula gitmeyeceğiz.
If the weather is nice, eğer hava güzelse, we will go to the park. Parka gideceğiz. We will go, gideceğiz. Nereye? To the park. Parka gideceğiz. If she calls, eğer o telefonla ararsa, tell her, ona anlat ki I am not available. Ben şu anda müsait değilim. Available müsait demek. Ama I am not available da müsait değilim anlamına geliyor. If we don't hurry, eğer acele etmezsek, we will miss our flight. Kaçıracağız. We will miss, kaçıracağız. Neyi? Our flight. Uçuşumuzu, uçağımızı kaçıracağız. If I knew all the answer, if I knew, eğer bilseydim neyi? All the answer. Bütün cevapları bilseydim, I will get a full score in the exam. I will get, alırdım, edinirdim, yapardım. Neyi? A full score. Tam puan yapardım. Tam puan alırdım. Nerede? In the exam. Sınavdan tam puan alırdım. If you drink coffee, if you drink coffee, drink içmek demek. Kahve bildiğiniz gibi coffee demek. Eğer kahve içersen, you will study better. You will study, çalışacaksın, ders çalışacaksın. Nasıl better? Daha iyi ders çalışabilirsin, çalışacaksın anlamına geliyor. Ne durumda? Eğer kahve içersen. If we leave the work now, eğer diyor işten şu anda ayrılırsak, if we leave ayrılmak demek, nelerden? İşten. Ne zaman? Şu anda. Eğer işten şu anda ayrılırsak, the project will be delayed. The project, proje will be delayed. Proje gecikecek anlamına geliyor. If you need help with your homework. If you need. Eğer ihtiyaç duyuyorsan, need ihtiyaç duymak demek. Neye ihtiyaç duyuyorsan help. Yani yardıma ihtiyaç duyuyorsan. Neyle ilgili? With your homework. Ev ödevlerinle ilgili yardıma ihtiyaç duyuyorsan, you can ask the teacher. You can ask. Sorabilirsin. Kime? The teacher. Öğretmene sorabilirsin. If it is cold, eğer hava soğuksa, I will stay at home. Kalacağım. I will stay kalacağım. Nerede? At home. Evde kalacağım. If you go out, eğer dışarı çıkarsan şu anda, take an umbrella with you. Kendi beraberinde bir tane şemsiye götür. If you eat too much, you will feel bad. If you eat too much, eğer çok fazla yersen, you will feel bad. Kendini kötü hissedersin.
If I were rich, eğer zengin olsaydım, I would buy a Ferrari. I would buy, satın alırdım. Ne satın alırdım? A Ferrari. Bir Ferrari satın alırdım. If you work hard, eğer çok iyi çalışırsan, you will get what you deserve. Deserve hak etmek demek. What you deserve ne hak ettiğini anlamına geliyor. You will get what you deserve. Hak ettiğini alacaksın anlamına geliyor. Ne durumda? If you work hard. Eğer çok çalışırsan. If she doesn't come, eğer o gelmezse, if she doesn't come, we will go to picnic without her. We will go. Gideceğiz. Nereye? To the picnic. Pikniğe gideceğiz. Nasıl? Without her. Without her. O olmadan. Without her. O olmadan anlamına geliyor. If I forget, eğer unutursam, please remind me. Lütfen beni hatırlat anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, bugün önemli iki yapıyı inceledik. When ve if yapısını inceledik. Bu yapıları cümle içerisinde çok kullanacağız. Eğer biraz anladıysanız şu an için yeterli. Daha sonradan yeniden tekrar etme imkanını bulacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.